Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. PowerShell'in temelleriyle başlayalım. Ben makineyi açtım. Yani bu atak box'u başlattım. Aynı zamanda bu hedef makineyi de açtım. Siz de açabilirsiniz. PowerShell yolculuğumuza devam etmeden önce laboratuvar ortamımıza bağlanalım. Makineyi başlat düğmesine basın ve ardından sayfanın üst kısmındaki atak box'u başlatın. Burada olacaktır. Buna gerek yok. Remmina istemcisini kullanacağız arkadaşlar. Hedef sanal makineye SSH üzerinden bağlanmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Aşağıdaki ekran görüntüsünde bir numarayla işaretlenmiş uygulamaları tıklayın. İnternet ve ardından Remmina'yı seçin diyor. Applications, İnternet ve Remmina'ya tıkladık arkadaşlar. Şimdi hemen aşağı gidelim. Atak box anahtarlığın kilidini açmak için bir parola girmenizi isteyen bir açılır pencere açılacak. İstemi yok saymak için iptale basın diyor. Bastık. Şimdi ise bu kısma geldik. Açılır menüden SSH seçeneğini seçin. Ardından hedef IP'nizi üstteki çubuğa yapıştırın ve son olarak Enter'a tıklayın. Burada sizde VNC ya da RDP olarak gelecektir. Siz SSH'a tıklayın ve IP'yi yazıyoruz. 10.10.149.169. Bu neyin IP'si? Bu bizim buradaki makinemizin, hedef makinemizin IP'si arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Giriş bilgileri burada. Username'i Captain, şifresi Jolly Roger DS O sıfırla, buna dikkat edin. Şimdi PowerShell'i başlatmak konusuna geldik. PowerShell'i başlatmak ihtiyaçlarınıza ve ortamınıza bağlı olarak çeşitli şekillerde başlatılabilir. Grafiksel arayüzünden bir Windows sisteminde çalışıyorsanız başlatmanın olası yollarından bazıları şunlardır. Başlat menüsü, Windows başlat menüsü arama çubuğuna PowerShell yazın, ardından sonuçlardan Windows PowerShell veya PowerShell'e tıklayın. Çalıştır iletişim kutusu. Çalıştır iletişim kutusunu açmak için Windows R tuşlarına basın, PowerShell yazın ve Enter tuşuna basın. Dosya gezgininden herhangi bir klasöre gidin. Adres çubuğuna PowerShell yazın ve Enter tuşuna basın. Bu PowerShell ile ilgili dizini açar. Görev yöneticisi, görev yöneticisini açın. Dosyaya yeni görev çalıştıra gidin. PowerShell yazın ve Enter'a basın. Alternatif olarak PowerShell komut isteminden yani CMD'den PowerShell yazıp Enter tuşuna basarak da başlatılabilir diye çok güzel bir bilgi aldık.
Şimdi biz bu senaryoda yalnızca hedef VM'in komut sistemine erişimimiz var. Burası CMD'si arkadaşlar, hedef sistemin. Bu yüzden kullanacağımız yöntem arkadaşlar buraya PowerShell yazmak olacaktır. Bize söylemiş olduğu son yöntem. Bu sebepten buraya PowerShell yazıp Enter'a basıyoruz ve PowerShell kısmına geliyoruz arkadaşlar. Doğru yazdık değil mi? Aynen. PowerShell kısmına geldik. PowerShell'i başlattıktan sonra geçerli çalışma dizininde bir PS yani PowerShell'in kısaltması istemiyle karşılaşırız demiş. Şimdi basit sintaksa geldik. Yani basit söz, temel söz dizimi, fiil, isim. Daha önce de belirtildiği gibi PowerShell komutları cmdlet'lerden yani telaffuzu cmdlets olarak bilinir. PowerShell komutları cmdlet yani cmdlets olarak bilinir. Geleneksel Windows komutlarından çok daha güçlüdürler ve daha gelişmiş veri işleme olanağı sağlarlar. Cmdlet'ler tutarlı bir fiil isim adlandırma kuralını izler. Bu yapı her bir cmdlet'in ne yaptığını anlamayı kolaylaştırır. Fiil eylemi tanımlar ve isim eylemin gerçekleştirildiği nesneyi belirtir. Bakın, fiil eylemi tanımlar, isim ise eylemin gerçekleştirildiği nesneyi belirtir. Örneğin get content bir dosyanın içeriğini alır ve konsolda görüntüler. Set location geçerli çalışma dizinini değiştirir. Yani ayarlar örneğini vermiş. Temel cmdlet'ler geçerli PowerShell oturumunda çalıştırılabilecek tüm kullanılabilir cmdlet'leri, işlevleri, takma adları ve betikleri listelemek için get command'i kullanabiliriz. Bu hangi komutların kullanılabileceğini keşfetmek için önemli bir araçtır demiş. Şu kısmı bir daha okuyalım. Get content bir dosyanın içeriğini alır ve konsolda görüntülüyormuş. Set location geçerli çalışma dizinini değiştiriyormuş. Temel cmdlet'ler ise geçerli PowerShell oturumunda çalıştırılabilecek tüm kullanılabilir cmdlet'leri, işlevleri, takma adları ve betikleri listelemek için get command'i kullanabiliriz diyor. Bu hangi komutların kullanılabileceğini keşfetmek için önemli bir araçtır diyor. Şurayı şöyle kopyalayalım. Bir tane not online not alma diye bir şey var mı? Varmış, çevrim içi not defteri. Buranın konusu neydi? PowerShell notlarım diyelim. Sizden bir yandan da her zaman buradan notlar alayım ki bu notları da hatta dersin altında paylaşırım. Artık yeni videolar için böyle yapalım. Bir şeyler eklemiş olalım ki siz de bu notları kullanabilirsiniz. Kendi şeyinize ekleyebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem kendiniz yazın bunları arkadaşlar.
Onu size söyleyeyim. Şimdi get command komutunu çalıştırıyoruz ve bize burada çalıştırabileceğimiz bir sürü şey gösteriyor. Bir sürü komut görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir sürü komut var arkadaşlar burada. Doğru yazdık değil mi? Ben bir clear yazalım. Get. Bu arada case sensitive hemen ona bakalım. Ha, küçük yazınca bir saniye. Sanki farklı sonuç verdi gibi geldi. İlkinde küçük açtığım için hepsini vermemiş. Tamam, fark etmiyor. Biz küçük yazalım. Burada gördüğünüz gibi versiyon, kaynak gibi bir sürü bilgi geldi arkadaşlar bize. Şimdi devam edelim. Cmdlet tarafından alınan her command info nesnesi için konsolda bazı temel bilgiler, yani özellikler görüntülenir. Komut listesinin görüntülenen özellik değerlerine göre filtrelemek mümkündür. Örneğin yalnızca function türünde kullanılabilir komutları görmek istiyorsak aşağıda gösterildiği gibi command type function komutunu kullanabiliriz diyor. Bu şekilde tam olarak şeyi görebiliyoruz. Şunu da notlarımız arasına ekleyelim. Sadece fonksiyonları görebildiğimizi söylüyor. Hemen yapalım. Get command ile tüm komutları alıyoruz. Bunu başına ekledik ve command type küçük yazıyorum. Bakalım çalışacak mı? Function diyelim. Ve gördüğünüz gibi hatta şunu clearlayıp bir daha çalıştıralım. Sadece function'lar geldi bize. Çok güzel. Önümüzdeki görevlerde cmdlet'lerden çıktı filtremenin daha verimli yollarını öğreneceğiz. Araç çantamızda bulundurmamız gereken bir diğer önemli cmdlet ise get help'tır. Kullanım, parametreler ve örnekler de dahil olmak üzere cmdlet'ler hakkında ayrıntılı bilgi sağlar demiş. PowerShell komutlarını nasıl kullanacağımızı öğrenmek için başvurulacak cmdlet'tir diyor. Hemen şunu kopyalayayım. Kullanımında şöyle altına yazayım. Kullanımı diyelim ve böyle altına ekleyelim. Aynı zamanda şimdi deneyelim. Get help, get date yazalım. Get date hakkında bize, hatta şu clear'ı unutmazsak iyi olur. Kullanımı ile ilgili bize açıklama var, sintaksı var. Burada anlatıyor. Nasıl yapıldığı açıklaması var. Falan filan. Burada çıktıyı zaten görebiliyorsunuz. Hangi çıktıyı verdiğini.
Yukarıdaki sonuçlarda görüldüğü gibi get help söz dizimine bazı seçenekler ekleyerek cmdlet hakkında başka yararlı bilgiler alabileceğimizi bildirir. Örneğin yukarıda görüntülenen komuta examples eklendiğinde seçilen cmdlet'in kullanılabileceği yaygın yolların bir listesi gösterilir. Bilgi teknolojileri profesyonelleri için geçişi kolaylaştırmak amacıyla PowerShell birçok geleneksel Windows komutu için takma adlar, yani cmdlet'ler için kısa yollar ve alternatif adlar içerir. Diğer komut satırı araçlarına aşina olan kullanıcılar için vazgeçilmez olan get alias mevcut tüm takma adları listeler. Örneğin dir, get child item için bir takma addır ve cd set location için bir takma addır. Yani biz dir ve cd komutlarını aynı zamanda kullanabiliyoruz. Bunlar ama bir şey shortcut, yani kısa yol olarak yapmışlar ve bunlar da zaten alias olarak biliniyor Linux'ta. Burada da get alias diye biliniyor. Ben sadece bir şeye bakmak istiyorum. Bir şunu bir sileyim. Şu get command ile burada komutların yapısına bakmak istiyorum. Write error, write debug, write event log, trace command. Şimdi bunun ne için kullanıldığını anlamaya çalışıyorum. Tamamen o yüzden neler yaptığına bakıyorum. Restart computer, restart service, remove job, remove item, remove event, remove event log, remove computer, new alias, move item gördüm. Import module, get Windows image, get Windows package, get command var. Export alias var. Bir sürü özelliği var bu PowerShell'in arkadaşlar. Bir saniye, şuradan ne diyordu? Bir daha okuyayım burayı. Gethelp söz dizimine bazı seçenek ekleyerek bir cmdlet hakkında başka yararlı bilgi alabileceğimizi bildirir. Örneğin yukarıdaki görüntülenen komuta examples eklendiğinde seçilen cmdlet'in kullanılabileceği yaygın yolların bir listesi gösterilir diyor. Hemen bakalım. Tamamdır. Bunun da bu ikisini de notunu direkt alalım böyle. Bunlar önemli çünkü. Şunu da şöyle yapalım.
Buraları böyle şeyimizi tam tutalım. Burayı şimdi yapmıştık. Hatırladığım kadarıyla aynen. Get alias diye komutu çalıştırmış. Bu sayede de shortcut'ları görüntüleyebiliyoruz. Bunun zaten açıklamasını biz de yapmıştık. Diğer komut satırı aşina kullanıcı vazgeçilmez olan get alias mevcut tüm takma adları listeler. Aynen. Şimdi takma adlara bakalım bir. Mesela ls var. Aynen. Ls, cd, dir, kill. Yani Linux'ta komutları çok benzer. Clear'ı da aynı. Microsoft'unki gibi CLS değil, clear yapmışlar. Yani bir sürü aynı komut var ve biz buna get alias diyerek erişebiliyoruz. Okey. Neredeyse bitirdik bu kısmı. Şimdi cmdlet'leri nerede bulabilir ve indirebilirsiniz? PowerShell'in bir diğer güçlü özelliği de çevrim içi depolardan ek cmdlet'le indirerek işlevselliğini genişletebilme olanağıdır. Not: bu bölümde listelenen cmdlet'lerin çevrim içi depoları sorgulamak için çalışan bir internet bağlantısı gerektirdiğini lütfen unutmayın. Ekli makinenin internet erişimi olmadığından bu komutlar bu ortamda çalışmayacaktır. PowerShell galerisi gibi çevrim içi depolarda modülleri aramak için, yani cmdlet koleksiyonlarını aramak için find module komutunu kullanabiliriz. Bazen modülün tam adını bilmiyorsak benzer ada sahip modülleri aramak faydalı olabilir. Bunu ad özelliğini filtreleyerek ve modülün kısmi adına bir joker karakteri ekleyerek aşağıdaki standart PowerShell söz dizimini kullanarak başarabiliriz demiş. Çok güzel. Burayı da komple alıyorum. Bunlar şimdi direkt hızlıca okunup geçilebilecek yerler ama tam açıklama önemli. Çok da güzel yapmışlar arkadaşlar. Bunları kendiniz özetleyin kendinize göre. Ama ben şimdi burada tek tek bir de bunu özetlemeye kalkarsam zaten kursumuzun toplamı çok uzun sürecek. Bir 3 kat arttırmış olurum. Öyle bir niyetim de yok. Siz kendiniz de bunları özetleyerek komutları tekrar okumuş, sadeleştirmiş ve üstüne çalışmış olursunuz diyelim. Şimdi burada hemen bu komutu çalıştıralım bahsettiğimiz cmdlet property, hemen yapalım. Cmdlet property pattern ve tamam. Demek ki böyle yapacağız.
Ama bu çalışmayacak çünkü CMD ile çalışmıyor. İnternet bağlantımız olmadığı için anladığım kadarıyla bize bundan zaten bahsetmişti. Ama buradaki olay PowerShell galerisi gibi çevrim içi depolarda modülleri aramak için find module komutunu daha göstermemiş bize. Bizim şu an ama yine çevrim içi depo bağlantısı olduğu için herhalde bizim şu an bu komutumuz çalışmıyor. Bir saniye, hemen şu cmdlet ile ilgili ne diyor? Bunu indirdikten sonra bu modülü aramak için yapıyoruz. Kendi bilgisayarımızda arıyoruz anladığım kadarıyla. Şu anda da böyle bir şey yok sanırım. O zaman şöyle bir şey yapsam hepsinin çıkıyor olması lazım. Çıkmıyor. Belki bir şey yanlış yapıyoruz ama ne emin değilim ama internet bağlantımızla ilgili bir problemden kaynaklı olabilir. Mesela kendisi find modülle yapıyormuş. Cmdlet dediği cmdlet değil, komutun adıymış. Okey. Tamam, bunu yanlış yaptık. Şunun örneğini yanlış yapmadık aslında. Yanlış anladım diyeyim. Örnek böyle oluyor. Şimdi hemen yapalım. Find module name mesela power yazıp biz sadece böyle yapalım. Bize power'la ilgili modülleri normalde verecek ama bizim internetimiz olmadığı için vermeyecektir. Bakalım var mı? Olmadığını söyledi ama biz bir test edelim. Yine de orada devam edelim. Modüller tanımlandıktan sonra install module ile depoda indirilip kurulabilir ve modülde bulunan yeni cmdlet'ler kullanıma hazır hale getirilebilir. Bakın, böyle modülleri tanımladıktan sonra install module ile indiriyoruz, kurabiliyoruz ve bu yeni cmdlet'leri kullanabiliyormuşuz. İnternet bağlantımız var olarak gözüküyor ama çalışmamasının bir sebebi olabilir. Bu arada çok fazla olduğu için de bu çıkmamış olabilir. Çünkü sadece power, bu biraz zaman alan bir işlem olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Çünkü her şeyi arıyor. Şu an böyle biz de onlardan bulup seçeceğiz anladığım kadarıyla. Şunu da aşağı kısma ekleyelim. Komut yazalım. Altına da install module slash name PowerShell get. Bu name parametresini veriyoruz. Bakın, Linux'a benzediğini nerede anlamıştık? LS gibi şeylerde ama Linux'ta tire kullanıldığını, Microsoft'ta ise slash kullanıldığını söylemiştik. Burada da tire kullanarak Linux'a yakın bir dil yapmaya çalışmışlar diyebilirim.
Bu temel araçlara sahip olduğumuza göre artık PowerShell'in yeteneklerini keşfetmeye başlayabiliriz demiş. Hadi bakalım. Remove fiiliyle başlayan komutların listesini nasıl alırsınız? Bu sorunun amaca uygun olarak cevabınızda tırnak işareti, çift tırnak veya tek tırnak kullanmaktan kaçının demiş. Remove fiiliyle başlayan komutların listesini nasıl alırız? Hemen bakalım. Nereden yapıyorduk? Find module değil. Ya da modül olarak mı adlandırılıyor? Hemen bir tekrar bakalım. Sanki şöyle de bir geldi. Find module desek, slash name desek, sonra remove yıldız dediğimizde bunun cevabı olmuyor mu? Bir saniye. Remove fiiliyle başlayan komutların listesini nasıl alırsınız? Bir saniye. Hemen bakalım. Get help. Şimdi get help mı acaba? Bunun cevabına bakalım. Şu an çünkü gerçekten hatırlayamadım. Tamam, şuradan bir bakalım. Neydi bizim soru? Remove diyelim. Get command. Evet, biz de bunu, ha, biz get command değil, biz ne yaptık? Get ha, find module, aynen. Get command. Bunu biz peki nerede yazıyordu bu? Yukarıda. Aynen. Get command'i burada göstermiş. Onu hatırlayamadım şimdi. Get command, komutu bul, komutu getir. Command type function olarak biz bunu kısıtlamıştık. Şimdi ise get command, komutu getir, name'i remove ve devamı herhangi bir şey olabilir olarak listele dedik. Onların hepsini getiriyor. Hatta bunu çalıştıralım.
Tab'a basarak da bunları tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi remove'la başlayıp bakın devamında farklı farklı olan komutları böyle getirdik get command ile. Burada get command ile ilgili bir şey var mı? Tamam. Mesela bir saniye. Şunu oraya yapıştıralım ki şuna da yanına not düşelim. Remove ile başlayan komutları getirme diyelim. Tamam. Hangi cmdlet'in geleneksel karşılığı olan echo takma adı nedir demiş. Şimdi bunu yapmak için aliasların listesine nasıl bakıyorduk? Alias get alias yapalım bir. Clear diyelim. Get alias yapalım. Burada echo'yu CTRL, tamam, CTRL F ile bulamıyormuşuz. Burada echo'yu bulmayı deneyelim. Echo, echo, echo. Write output mu cevap? Write output. Aynen. Soruda echo'nun geleneksel, ya echo'nun takma adı, yani geleneksel karşılığı olan echo'nun takma adını soruyor. Buradan da write output olarak bulduk. Şimdi ise new local user cmdlet'i için bazı örnek kullanımları almak için hangi komut kullanılır? Burada örnek kullanım için examples'ı kullanıyorduk. Şimdi biz get help new local user examples yazdığımızda buranın cevabını da bulmuş olduk. Get slash help, yani yardım al. Ne ile ilgili? New local users cmdlet'i için yardım al dedik ve örneklerle yardım aldık. Bu cmdlet'in açılımı tam olarak neydi? Ona da bir daha bakalım. Hemen cmdlet'in açıklaması command let. Tamamdır. Hatta cmdlet'ler şuraya da command let olarak telaffuz edilir. Notunu da alalım. Şu an bunu kaydetsek gider mi bilmiyorum ama bir sonraki derste buradan devam edeceğim arkadaşlar. Buradan belki siz de erişebilirsiniz ama çok önemli değil. Ben zaten bunları paylaşacağım. Bir sonraki derste bu dördüncü kısımdan devam edeceğiz. Görüşmek üzere.